Bugün sizlerle beraber e, nasıl canlı yayın açılır YouTube'dan onu araştıracağız. Biraz da korku oyunları oynayacağız. Evet, o zaman başlayalım. YouTube'da nasıl canlı yayın yapılır başlayalım bakalım yani. E, şimdi yazalım buraya. Nasıl YouTube Nasıl YouTube'da e, canlı yayın açabiliriz?
Bunun için öncelikle ne yapıyorum?
YouTube'da canlı yayın nasıl?
Tekrar stüdyoya dönüyorum ve alt tarafta gördüğünüz gibi ayarlar bölümü.
Evet.
D J R B.
Ne yazıyor?
D J D J D J D J R B.
Evet. Abi ben bunu denedim. Ben bunu denemiştim, olmamıştı. YouTube'da canlı yayın necə açılır? Bakalım. Bu Azərbaycanca deyəsən. Çünkü iki bin görüntüleme almış.
Türkler iki bin üç bin alır. Eline iki yüz bin falan alır. Hatta milyonlar alır. Sen açlamına kodumun götü. Ya sen amına kodumun sen. Ben buna bakmıyor herif. Kim demek, kim demek adı. Dukku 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 dolu anlat gözlerine aşık oldun, yanıyorum yanıyorum, elini ver elini tutayım. Ha senin internet gitti. Akşam internet gitti, ben interneti düzeltip hemen geliyorum. Bir bakayım şuradan. Geldim be! Yes be! Hadi. Yes. Ama onu tak tezden mi bak?
Bir video kanalımızda mevcut. Kanala giderek izleyebilirsiniz.
Adam
Öncelikle O B S'imizi
ben tabletle açmak istiyorum. Tablet olma olmadan canlı yayın açma. Bakalım.
Merhaba arkadaşlar, bugün bin abone olmadan nasıl canlı yayın açacağımızı göstereceğim. İlk önce Chrome'a giriyoruz.
Göster bak.
Ve buraya
Ne giyiyorsunuz?
Merhaba arkadaşlar, bugün bin abone olmadan nasıl canlı yayın açacağımızı göstereceğim. İlk önce Chrome'a giriyoruz.
Chrome ne demek la? Siktir ya, Chrome'u da sikim, ananı da sikim. Telefonla oyun yayını yapmak.
Herkese merhaba Şifret izleyenleri. Bizlere yalnızca telefondan yayıncı olunur mu ile ilgili çok fazla soru geliyor. Biz de sizler için bu videoyu hazırladık. Bu videomuzda telefon üzerinden P U B G yayını nasıl yapılır, yani P U B G Mobile oynarken oynadığımı insanlara nasıl aktarabilirim
P U B G Mobile istemiyorum ben. Live'yi ben yoklamışım, olmuyor. Ben hiçbir türlü bilgisayarı
Bilgisayarım galiba hacklenmiş ama ne olduğunu anlamadım. Size de bir göstereyim.
hacklendi.
Bilgisayarda normalde böyle hiçbir şey yok. Ama ben geçen gün şöyle bir şey fark ettim. Küçücük bir şey. Sonra bunu böyle mouse'la tuttum. Açtım. Büyüdü bu. Böyle bir şey oldu.
Ve bu hiçbir şeye yaramıyor arkadaşlar. Böyle bir şey. Tıklamıyorsun, bir şey yapmıyorsun. Sonra bunu görev yöneticisinden açtım. Böyle Voice Control Engine diye bir şey bu. Bunu kapatınca gidiyor. Ama bu ne? Yani hacklendim mi? Bilgisayarım galiba hacklenmiş.
Sosyal medyada dolaşan böyle bir video var. Bir kullanıcı telefonu uçak moduna alıyor ve bedava bir şekilde Instagram'da dolaştığını iddia ediyor. Peki böyle bir şey mümkün mü? Gelin yakından bakalım. Bu arkadaşın arama kısmına yazdığı kod hile falan değil. Uçak modundayken interneti kullanımı açma kodu. Yani burada bir kere fail oluyor. Gelelim asıl konuya. Bu kodu telefonuma yazdım ve mobil radyo gücünü aktif ettim. Görmüş olduğunuz gibi internetim kapalı ve uçak modundayım. Bu video tamamen efsaneden ibaret. Uçak modunu alıp bu ayarı ben de denedim ama internet kullanımlarından düştüğünü ve sol üst taraf
YouTube'da olmadan canlı yayın nasıl yapılır?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Koray.
YouTube abone, bin abone olmadan canlı yayın nasıl yapılır cep telefonundan ve program kullanmadan.
Bu videomda sizlere cep telefonunuzdan YouTube'da hiçbir program kullanmadan nasıl canlı yayın yapabileceğinizi göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız bu tarz videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videomu beğenirseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi ben cep telefonu üzerinden şöyle yapacağım.
Beğenmiyorum, ne yapacağım?
Ben Google Chrome kullanıyorum. Siz hangi uygulamayı kullanıyorsanız onun üzerinden de gidebilirsiniz.
Yaptım, beğeniyorum. Abone de oldum.
Önce YouTube'da giriş yaptığınızda, canlı yayın yapmak istediğinizde size ne gibi bir hata veriyor onu göstereceğim.
Beğeni de.
YouTube'a girdim uygulamadan, buradan canlı yayın yap seçeneğine tıklıyorum.
Hesabım var güzel.
Uygunluk hatası veriyor gördüğünüz gibi. Burada yazan kanalınız mobil canlı yayın için güncel uygunluk koşullarını karşılamıyor. Canlı yayın için web kameranızı veya yayın yazılımınızı kullanmaya devam edebilirsiniz diyor. Yani buradan bize canlı yayın yaptırmıyor. Peki nasıl yapacağız? Google Chrome'a giriyorum önce. Google Chrome'a girdikten sonra YouTube'a giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi uzantı M YouTube oluyor. M YouTube değil de siz bunu şuradaki üç tane noktaya tıklayarak masaüstü sitesine geçiş yap diyorsunuz. Normalde bilgisayarınızdan eğer giriş yapacak olursanız ekran buradaki gibi görünecek.
İstemez. Beni de istemiyor.
Siz bilgisayarınızdan YouTube'a girip canlı yayın yapmak istediğinizde bir aboneniz dahi olmamış olsa webcam, webcam'iniz olduğunda canlı yayın
Emi baba oldu. Şakası. Canlı yayın. Enes Sönmez.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Sönmez.
Sönmez ne? Enes Batur olsa.
Kanalıma hoş geldiniz. Ee, kanalım benim bir önceden kanalım vardı. O kapandı dün. İki gün önce işte.
Discord. Hı.
Ee, o yüzden bu kanaldan videoları devam ediyorum. Neyse, sadede gelelim. Ee, bugün sizlerle canlı yayın nasıl yapılır onu göstereceğim.
Ve normal ekran kaydı nasıl yapılır ee, onu göstereceğim. Bunun iki çeşidi var. Bir Do Recorder diye bir uygulama var. Ya ondan ya da Omlet Arcade'den yapabilirsiniz.
Mesela istemez lan, ben anasını sikeyim seni.
Bence ikisi de güzel. İkisinin de farklı yönleri var. İlk baş Do Recorder'dan başlayalım.
Aha, bu benim telefondan gibi.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'da ekran paylaşarak
Hay amına kodum.
İlk olarak artıya basıyoruz.
Evet.
Canlı yayın başlata basıyoruz. İstediğiniz bir başlık oluşturun.
Tamam. Yapıyorum.
Ben random
Canlı. Al. Tamam. Olmuyor abi işte. Karşılayamıyor amına. Hatta size böyle bir şey göstereyim bak. Bunun gerçeğini yapacağım. Hesap değiştiriyorsunuz. Bu benim hesabım Yoyolo beş. Bu hesaba girdiğimde benim videom. Ah. Yok. Bu da benim videom. Ama ben buradan kendime de aboneyim ha. Ben kendime burada aboneyim. Bütün videolarıma da like atmışım. Tamam, buna da like atayım.
Ayağımıza kaya gitti geleceği.
Ha, ayağımıza sen söyle alalım. Yakınımıza mımıza yakınımıza. Kaya girdi geleceğine ayağımıza. Onun
Vah vah annemiz benim koca bebeğim. Uyusun da büyüsün, adam olsun görelim.
lan dört yüz görüntüleme.
İstediğin.
on beş like. Ben ilk videom bile o kadar çok olmamış amına koydum onu. üç yüz doksan ne amına? üç yüz doksan ne lan? Ben kendime nasıl videolar. Bunu üç saat önce attım. Yani bu kadar çok video yok. Başka hesaba giyeyim ben de. Son hesabıma giyiyorum bak. En son yarattığım hesap. Mert Yolu. Soyadım Yoğurt. Abonelikler. Burada ben varım zaten. Kendi kendimi takip ediyorum. Canlı yayına basıyoruz. Ve Ne yazmış? Ha, bu cihazda canlı yayın yapmak için bir YouTube kanalınızın olması ve güncellenen uygunluk koşullarımızı karşılamanız gerekiyor. Canlı yayın için web kameranızı veya yayın yayılımınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Daha fazla bilgi yok. Tamam başlıyoruz. İşte arkadaşlar olmuyor. Da bu, bu şeyden, bu hesaptan devam edelim. Anladım, bir dakika. Sen bir git. Nasıl şimdi? Nasıl YouTube'da ne? YouTube'da nasıl video çekilir? Bakalım, bakalım, bakalım. Ben video çekme biliyorum da. Video çek oyuncak oyunu. Abi mal lan bunlar. Nasıl YouTube'da canlı yayın çekilir? İşte bakalım. De sonuçlara bakalım.
It gets worse, and I hope you fucking hurt.
Bekle git, evet.
Now what's the word, Captain? I think I caught you lacking.
Evet, bir de evet.
It gets worse, and I hope you fucking hurt.
Cihaz canlı yayın hakkında
Now what's the word, Captain? I think I caught you lacking.
ve kopyalandı, kopyaladı bunu.
It gets worse.
Sonra canlı yayın yapmış. Hay senin ananı sikime. Neyse arkadaşlar, videomuz birazdan bitecek. Biz korku oyunu yükleyip oynayalım. Ee, Play Store'a girdiniz. Arkadaşlar şöyle bir oyun var. Bunu Emirhan Kuyucu çok oynuyor. Hatta en sevdiği oyun diyor biliyorum. Adı A S. A S. İşte bu arkadaşlar. Canım ya, bu akşam kapanmış. Ama size nasıl Roblox'a geleceğimi de göstereceğim. Ben biliyorum çünkü. Yükleyene kadar bunu yükleyeyim. Kaç megabayt? Oha, çok az. Neyse. Şimdi nasıl girebileceğinizi göstereceğim. Benim hesabım yok. Oha! İki saniye olmadı amına koyduğumun, nasıl yüklendi? İki saniyede yüklendi valla.
Yemin ederim iki saniyede yüklendi ha. Şimdi Roblox'a nasıl gireceğinizi. Hı, alın giydim. Hmm, bakın giydim Roblox hatta. Şimdi, şimdi hesap yapıp oynayacağım. Bakın. Benim bedavadı kardeş. Al hatanı da sikim, sen de sikeyim. Roblox Türkiye'de açılsın diyenler like atıp abone olsun. Vallahi ben giyebiliyorum Azerbaycan'da olduğum için. Eğer Roblox oynamak istiyorsanız Azerbaycan'a gelin ve telefonunuzu da isteyin. Ondan sonra istediğiniz kadar Roblox oynayın. Yani bu size kalmış. Al işte. Lan hani kapanmamıştı? Hayda. Vay. E, Roblox Azerbaycan'da da bağlanıp amına kodumun uşağı. Neden? Arkadaşlar Azerbaycan'da da kapanmış. Yoksa Türkiye'de açıldı. Azerbaycan'da mı şey oldu? <laughs> Aman kodumun uşağı. Senin de ananı da sikeyim, götünü de sikeyim. Terden deneyeceğim. Hadi açıl lan, açıl Roblox, açıl, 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 açıl. Hani kapanmamıştı lan, devre dışı nasıl bırakıldı? Yes be! Arkadaşlar gördüğünüz gibi giydim. Uf, kaydol. Hı? Gerçek adını kullanma. Kullanmayacağım tabii ki. Arkadaşlar da beni görürsünüz Roblox'ta zaten yirmi yedi Ağustos açacağını söylüyorlar. Adımı ne giyeyim? Hmm, Onsuz aşk. Onsuz aşk. En az sekiz karakter. Hmm, bu şifre işte arkadaşlar. Siz de şifreme bakın. Kimse benim şeyime girebiliyor artık. Aha.
Diye yaptım. Şimdi buradan arkadaşlar bir şeyler oynayalım. Ve bir sürü oyun falan var yani. Ama ben oyun. Bu araba sevdiğim kimi araba <laughs> oynayacağız. Roblox şifresinin sonunda kay Smart Watch sırasını kaydet. Şifreyi kaydet. Bir milyar adam yüklemiş lan bu oyunu. O kadar çok adam. Play. Go yazsaydın play nedir? Good. Ben eskiden bu oyunu oynamıştım. Oynamıştım derken bu haritayı oynamıştım. Ee, satın alayım. Yükleniyor, yükleniyor. Ne alalım? Oha bir milyar. Ancak param buna yetiyor. Oha sekiz Robux ne? Gittim kendime bir şehre bağlı. Lan bu Robux sistemine para var. Yetersiz bakiye. Bakın şimdi alınacak. Bu Robux mu istiyor? Bu sekiz Robux istiyor. Abi, bunlar para değil mi? Aa sekiz param var işte. Çıkıyorum abi. Robux'um yok. Gidip alacağım ya ben onu. Oha. Satın al. Aldım. Şimdi gidip şöyle arabamı alacağım ve geçeceğim. Hı. Gördünüz mü arkadaşlar? Hmm, uçuyorum. Wow be mis gibi. Araba Oo, uçuyorum arkadaşlar. O ne lan? Yarış yapıyoruz arkadaşlar. Kafamda biri var. Ama araba donmuyor ki. Uçtum. Turbo. Geber. Lan bu Enes Batur'un kaza yaptığı arabası değil mi? Roblox'a eklemişler. Enes Batur neden Roblox oynamıyor ki? Neyse arkadaşlar çıkalım, başkasını oynayalım. Ee, açık. Al telefonu için. Sen yorumlara yazmayın çok kötü oynuyorsun diye. Zaten yorum gelmiyor da neyse. Öldüm. Neyse ben gidiyorum. Çıkacağım bu şeyden işte arkadaşlar. Oyuna göre. Karakterimiz güzel. Ayı. Ayı var. Bunda ayı. Şimdi gidelim. Korku oyunumuz da yüklenmişti. Gidelim. Yok, korku oyunumuzu oynayalım.
Evet, şey girdik. Bu, bu oyundan en korktuğum oyun bu. Yine de oynayacağız. Ya çok oyundan yükleyeceğim. Çoklu çoklu arkadaşlar oynayarak onunla birlikte. Hmm. Quantum Burning falan işte. Merhaba diyor ve başlıyor. Söz verdim. Ananı sikeyim ya. Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Mills çok zengin bir adammış ve bu benim için iyi bir çek anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantaları toplayıp adam bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu işten sonra hazır olacağız. O zaman gidelim. Gidelim o adamı kurtaralım. Gitme diyorlar zararlı, seni sevmek çok mu zararlı? Lütfen bekle diyor. Ve o zaman girdik şimdi. Korku oyununda ağız altında satıyor. Abi ben bunu şimdi sevmiyorum. Ama bu çok donuyor abi bu. Yuvarlaklık yüzde yüz olmasın, çok karanlık olsun. Hassasiyet aşağı. Ses full olsun ya. O zaman devam edelim. Bunları almamız lazım. Ay. Geliyor. Anam. Ama tam sonra bunun taklidini öğrenmiş. Ben de bakalım şuraya olmuyormuş. Şu an sonlanmış. Oynama nokta bunu. Tamam, çıkalım şimdi.
Anlamayın o.
Merhaba arkadaşlar, bugün en sevdiğiniz oyun uygulamasını soruyoruz. Bir kişi geliyor, soralım. Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Sana bir sorum olacak. En sevdiğin oyun uygulaması hangisi?
Tap tap tabii ki de ya.
Tap tap mı?
Aynen.
Tap tap, vay değişik. Merhaba kardeşim. En sevdiğin oyun uygulaması hangisi?
Tabii ki de tap tap abi.
Abi herkes tap tap diyor ya. Neyse görüşürüz kardeşim. Tap tap neymiş ya? Merhaba kardeşim, sana bir sorumuz olacak. Ee, en sevdiğin oyun uygulaması hangisi?
Tabii ki. Tabii ki de Tap Tap.
Kardeşim bu tap tap nedir ya? Herkes tap tap diyor.
Kanka Tap Tap'ta hem oyun oynarken sesli sohbet odaları var. İnsanlarla sohbet edebiliyorsun. Zamanın nasıl geçtiğini bilmiyorsun. Bak örnek veriyorum ben sana uygulamaya göstereyim.
Vay be. Abi ben de indirmek istiyorum şu anda. Oo.
Sen daha indirmedin mi kanka?
Yok kardeşim, indirme.
Tavsiye ediyorum, indir.
Haydi bekleme, sen de oyuna gel. Hem sesli sohbet odaları var hem de Ludo oyununa girip.
Ben bir şey. Ben neden öyle oyunlar oynayayım? Arkadaşlar gidelim böyle eğlenceli eğlenceli videolar e, oynayalım. Video ne lan? Şey işte. Ya kabus zor. E, çünkü ben altıma altıma sıçacağım indi bu saat. Ona göre sesini de sikim.